Bu bayramda pazarda yoğunluk nasıl? Bir esnaf olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok ki bir şey. Pazar bomboş. Haftalardır yani sinek avlıyorum. Gerçekten artık millet tatile mi gitti, memlekete mi gitti, ne için para mı harcamıyor, pazara mı çıkamıyor bilmiyorum.
Allah vatandaş memleketi terk etmiş gari. <laughs> Pazarlarda insan yok.
Şu an fiyatlar düştü, pazarlar biraz azaldı, durgunluk var.
Aradığımız bir bayram pazarı değil. Ama biliyorsunuz bu bayram et bayramı olduğu için böyle oluyor. Yani kurban olduğu için millet ete yönelik şey yapıyor, kıyafete yönelik yapıyor.
Yok, beklediğimizden çok düşük bir performans var pazarlarda. Milletin alım gücü çok zayıf. Para olmadığı için millet doğru düzgün alışverişini yapamıyor. Hükümet baştakini indirmemiz lazım, öbür türlü yoksa düşmez.
Bayram yoğunluğu eskiden de. beş sene önceydi. Yani pandemiden önce. Öyle bir yoğunluk yok yani.
Vallahi hiçbir şey yok. Bak daha daha en az bir milyar iş yapmadım burada sabahta ben.
Bu bayramda yoğun, çok kalabalık pazar. Pazar çok kalabalık ama iş yok.
Altına hıyar yaz.